Günün ilk kahvesini yapıyorum. Temizlik bitti. Misler gibi keyif zamanı. Çaydanlıklarımı da şöyle güzelce bir cifledim, ortalığı sildim. Yerler silindi ışıl ışıl. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Ne yapıyorum? Kahvemi alıp gidiyorum. Yorganlarımı yıkıyorum. Son yorganımı da yıkadım. Yaz temizliği başladı. Dolap temizliği diyelim daha doğrusu. Şimdi rahatla içebilirim. Pırıl pırıl bir evde kahve keyfi. Işıldıyı görüyorsunuz. İşte bu. Bu oldu mu kahveyi rahatla içiyorum. Huzurla. Yorganlarım bugün kurusun. Onları bir güzel şöyle dolabıma yerleştireceğim. Misler gibi tertemiz. Artık yorgan kullanılmıyor. Hava sıcak. Bak soğuk su getirdim, o bile ısınmış. Günlük işler başladı işte. Güne merhaba temizlikle dedik. Keşke balkonum gölge olsa, öteki evimdeki gibi de çıksam, kahvemi orada içsem, şöyle temizlik bittiği zaman seve seve giderdim balkonuma. Balkonumu demezdim, cennetim derdim oraya. Hadi bakalım cennete derdim. Alırdım kahvelerimi, çıkardım, orada içerdim üfür üfür. Saat 1.30'dan sonra bir daha hep gölge, hep serin, hep böyle rüzgarlı bir cadde orası. Lüleburgaz'ın en esen yeri orası. Ceyran yapıyor o cadde. Tam benlikti. Ama çok sevdik. Elimizden gitti. Onun için de şimdi buraya alışamıyorum. Öyle bir yerden geldiğim için. Burası da tam, tam zıt. Sıcak. Yaprak kıpırdamıyor. Kıpırdasa da bu evde kıpırdamıyor. Karşıda bak esse de burada yok. Balkona hiç çıkılmıyor. Geceden geceye bir kahve keyfimiz tamam. Ya da çay ama gece.
Gündüz yok. Gündüz burada, köşemizde. Silip temizleyip şu köşede oturup burada içiyorum kahve. Öteki taraf zaten kullanılmıyor gibi bir şey. Torunlar gelince geçiyor orada oynuyor. Benim kullanma alanım yemek yediğimiz yer burası. Dinlendiğim yer orası. Ceyran altı çünkü orası. Ceyran yapıyor bu camları, kapıları açıyorum ya. O taraf hiç esmiyor orası. Cam açık olsa da fayda etmiyor. Kahvemizi içelim. Ardından çay demlerim. Güzel bir de çay keyfi. Sonra akşam yemeği telaşı başlar. Daha adını da koymadım. Kafamda da oluşturmadım. Bakalım ne yapacağım. Benim kendime bakla yemeğim var da <laughs> tek ben yediğim için bitmedi. Öğlen okunuyor Allah. Ama eşim için yapmam lazım bir şeyler. Bugün sözde niyetim yoktu buralarını silmeye. Mutfakta öyle bir çamaşır suyu döküldü yere. Orasını silerken viledaya su yaptım. Her tarafını sildim yine. Evin. Buradan balkonlara kadar. İyi oldu. Temiz temiz duralım. Evde serinlemiş oluyor bu sıcak havalarda böyle silince. Su bak, buz gibi su koydum, buharlaştı. Yelpazesiz gene hiç durulmuyor. Hep yanımda. Daha yatarken de elim onda, kalkarken de yelpazeyle.
Ben kış insanı, yazı sevmiyorum. Herkes yazı sever, ben tam tersine kışı. Soğuğu seviyorum yani. Kar, yağmur, karanlık havalar. Tam benlik. Mucizem biliyor onu. Hava biraz karardı mı anneannemin havası arıyor beni telefona. Anneanne senin havan. Onlar sevmiyor ya havaları. Çıkamıyorlar ya o havalarda. Anneanneciğim senin havan, çık balkona. Anneannesinin havası da pek olmadı bu kış, hep güneşli geçti. Son zaman bir soğuk yaptı. Balkona hiç çıkamadık. Kışın bile. Yaz geldi. Çok bir şey de yok. Yapacağız burada kahveleri, içeceğiz köşemizde. Allah'ımıza dua edeceğiz bir an önce istediğim yerden evim olsun diye. Başka bir şey gelmiyor elden çünkü. Taşınırsam yine ben caddeme, başka yere gitmem. Bu hatayı yapmam yani. Alışamayacağım yere boşu boşuna ne masraf ederim ne yemek ederim. Bak buralarını evlatlarım benim için ne hale tertemiz getirdiler. Rengini değiştirdiler. Adam akıllı badana yaptılar. Ben gidersem gelecek insan pırıl pırıl oturacak tertemiz. Mis gibi ne badana yapacak ne bir şey. 15-20 gün uğraştı evlatlarım bu evle. Tabii gidersem gidersem diyorum da benim de gideceğim yok ya. İstedikçe olmuyor artık, ben de vazgeçtim. Hani bir yerden sonra insan artık vaz mı geçiyor, tükeniyor mu, umutlarım kırılıyor bilmem. Yani umut bile etmiyorsun artık olmayacak diye. Ya bırakacaksın, Allah birden sana verecek onu. Çok istedikçe olmuyor. Ne diyelim artık. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen bir şey yok. Ben şimdi kapatıyorum. Kahvemi geri kalanını eşkomla içiyorum. Görüntülü konuşarak. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin diyorum.